Hocam eski sevgilimden ayrılalı bayağı oldu ama onu tam olarak unutamadım. Ama karşıma yeni biri çıktı. Eski sevgilimden daha çok bana uygunmuş gibi geliyor ama onu tam olarak unutamamışken yeni biriyle ilişkiye başlamak ne kadar doğru, onu nasıl unutabilirim, ne yapmam gerekiyor hiç bilmiyorum. Hapı var fitil <laughs> şeklinde. Keşke öyle bir şey olsa ya. Bize o ilişkiden neden ayrıldığımızı, nelerin daha önce bize girdiğini hatırlatacak bir fitil olsa da yeniden onları hatırlayıp ya evet ya bu, bu yüzden benim unutmam lazımdı deyip böyle bir aydınlanma yaşatıyor olsa. Hop bir anda unuttursa. Ama yok. Zaman ilacı ne yazık ki. Biraz da bazen de çivi çiviyi de sökebiliyor. Onu da söyleyeyim. Yani beyin az önce anlattım ya hobide. Yeni yollar oluşturabilmesi de eski yolları, eski köprüleri de atabilmesine vesile oluyor. Çünkü sonuçta eski sevgiliyi zaman içerisinde unutacağız ama unutamamıştık şöyle bir şeyse bence yapmamalısın. Yani sürekli bir şekilde ona yine hani mesaj atmalar, işte acaba buluşsak mılar, işte belli bir saatte iyiydik be filan gibi böyle mesajlar filan, öyle bir iletişim kurma çabaları varsa bence yeni bir ilişkiye girmemelisin. Hala o sinapslar, öyle otobanlar geniş bir şekilde duruyor beyninde demektir. Unutamama şöyle bir şeyse hani arada bir şöyle bir film izlerken ya da böyle geçtiğim bir yolda, işte aldığım bir kokuda, izlediğim bir filmde, eskiden onunla beraber oturduğum bir kafenin önünden geçerken, bir dinlediğim bir şarkıda falan böyle bir aklına gelip gidiyorsa bu zaten olacaktır belli bir süre. Yani bu yeni bir ilişkiye engel değil. Yeni bir ilişkiye engel olan hala onunla iletişim kurmaya çalışıyor musun, çalışmıyor musun? Çünkü onu yapıyorsan öbürüne götlük yapıyorsun demektir. Onu mındar etmeye gerek yok. O onu bekle, madem sana uygun o zaman buradaki konuyu halledip öyle geçmek lazım. Ama bu işin ilacı zaman. Madem her şeyin ilacı zaman, bu eczaneler ne yapıyor A Q diyesi geliyor insanın ama işte öyle. Ne yazık ki beyindeki bu sinapsların da azalması da bir zaman alıyor. Ama o yani arada hatıralar falan geliyorsa o öyle. Bir şarkıda geçer o. O yüzden yeni ilişkini kurabilirsin yani bence.